Kuyum Haber'den herkese merhaba. Kahramanmaraş'tayız. Güzel ilimiz Kahramanmaraş'ta biliyorsunuz özellikle takı üretimi çok gelişmiş durumda. Bununla birlikte özellikle Maraşlıların altına da ilgisi oldukça yüksek. Tabii onu konuşacağız. Tam da e, tabii ki hareketli günler bugünler. E, özellikle kuyumcu bir aile, Zabun ailesi ve onun genç bireyi Hayrettin Zabun.
Evet. Evet.
Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
E, siz kaçıncı nesil oluyorsunuz?
Ee, üç, üçüncü nesiliz aynen.
Üçüncü nesil.
Aslında mimarım ama e, babamızın işini yapıyoruz. Çocukluktan yetiştiğimiz için.
Yani normalde mimarlık okudunuz.
Aynen, mimarlık bitirdik.
Ama aile mesleği.
Abim de inşaat mühendisi ama bu işi yapıyoruz yani bildiğimiz için. Ee,
Nasıl efendim Maraş'ta şu an itibariyle e, özellikle tabii bir deprem yaşadınız, üzücü bir olay yaşadınız. Zor günler geçirdiniz.
evet, evet, evet.
E, o günler nasıldı? Onu bir öncelikle nasıl aştınız bu zorlukları?
Öncelikle Allah vefat edenlere mekan cennet etsin, kalanlara da sağlık uzun ömür versin. Yani tabii ki bunu yaşamayan bir insanın e, hani tarifi olmayan bir şey ama tabii ki çok zor. Ama şükür canımız sağ, tekrardan hayat devam ettiği için e, bize devam etmeye çalışıyoruz bir şekilde. Yani depremden sonra insanlar hani oradaki çaresizlikte hiçbir gayrimenkulün veyahut da bankadaki şeylerin anlı kullanamayacak. Sadece altının kullanılacağını e, anlayıp yatırım noktasında altının her zaman her dakika bir değeri olduğunu, bütün dünyada bir para karşı olduğu için insanlar bunun daha bilincine vararak altına tekrardan yoğunlaştı. E tabi biz de bu noktada e, çok şükür hani her zaman müşterilere cevap vermeye çalıştık. Depremin ikinci haftasından beri biz tekrardan aynı şeyde e, çalışmaya devam ettik. Yani müşterilerimize e, yardımcı olmak noktasında e, babamla alakalı işte asparagas haber çıkmış, işte e, ev vefat etti, kemer bulundu falan diye. E, evet.
Evet, o süreçte bir de öyle e, yanlış haberlerle de uğraştınız.
Evet, aynen uğraştık. Yani şükür babam saydı. Önceki oturduğu evde bir e, yıkılma durumu olduğu için oradan dolayı öyle bir haber pozisyonu oluşmuştu. E, her zaman altın hani bir bayanlar için mesela aksesuar noktasında e, sadece takı olarak değil de bunun hem yatırım olması, her zaman bir para etmesi, bunun hem insan bayanlar açısından konuşuyor. Yani gönlünü geçiyor, aynı zamanda para kazanıyor, değerleniyor. Hiçbir aksesuar yoktur ki sabah bir sene sonra daha değerlendirerek para etsin yani. İnsan her zaman hani şu noktada tabii ki külçe altın, Cumhuriyet de alıyorlar ama takı noktasında bugün bir yerden gittiğinde kolunda kısa, kalabilecek tek şey takı, para karşılığı. Bu yüzden her zaman hani yıllardır olduğu gibi altının yine en güvenilir liman olduğu tekrardan e, anlaşıldı. Biz de yıllardır bu şeyde sürdürüyoruz. Yani e, dürüst şekilde hizmet etmeye devam ediyoruz şey, şehrimize.
Maraş deyince tabii aklımıza hemen üretim geliyor. Çünkü e, takıların herhalde sattığınız takıların büyük bölümünü zaten Maraş'ta üretiliyor, siz üretiyorsunuz.
Aynen. Aynen, aynen. Kendimiz ürettiklerimiz var. Dışarıda atölye arkadaşlardan aldıklarımız var, şehir dışına aldıklarımız var ama yüzde doksanı e, kendi şehrimizde üretilen altınlar. Maraş her zaman üretimde birinci sırada yani Türkiye'de. Allah işte daha iyi yerlere getirsin şehrimize. Ülkemize de faydası oluyorsa ne mutlu bizlere yani. E, elimizden geleni yapıyoruz şehir olarak.
Efendim özellikle peki takı tercihleri nasıldır? Maraş'ta özellikle tabii bu bölge altını seviyor, biraz altın takmayı da seviyor.
Evet.
Ee, daha çok neler tercih ediliyor son dönemde?
Yani Yani şöyle genelde işçiliksi gruplarda çünkü insanlar hani e, atıyorum işçilik ödeyip daha hafif bir gram alacağını aynı para ödeyerek işçilik ürünler almayı tercih ediyor ki hani sabah bir gün bozulduğunda kaybı daha az olsun diye. İşçilik ürün grupları çok tercih ediliyor. İşte hani ağır ve tek parça bir ürün, hani atıyorum adamın yirmi otuz tane çeyreği cumhuriyeti var. Onu tek bir ürüne çeviriyor ve her yere ona kolunda taşıyıp götürebiliyor. İnsanlar bunu biraz daha idrak etti depremin dolayı ama hani şehir dışında yaşayanlara tavsiyemiz aynı. Yani sadece tabii ki çeyrek yarım has altın belki alım satımda bileziğe göre daha iyidir ama yeri sağlamlığı, taşınabilirliği götürme noktasında altına takısı her zaman daha iyidir yani. Herkes o yüzden biraz daha takıya yoğunlaşmış durumda işçiliksiz gruplarda. E, onlardan veriyoruz, genelde üretiyoruz o şekilde.
Buranın bir de buraya özgü takılar da var herhalde. Maraş burması var.
Evet. Evet. Maraş burmalar.
Var mı başka neler var?
Maraş burmaları var, telkerler var, hasırlar var. Yani bazıları Mersin, Adana gruplarında, Diyarbakır taraflarında da, Doğu tarafında da yapılıyor ama Maraş'ta da yapılan ürünler var. Ee, en özel zaten Maraş vurması var. Çok telli bileziklerden işte vurma çeşitleri var. O şekilde yani.
yirmi beşte nasıl bir yıl bekliyorsunuz?
Yani inşallah öncelikle tüm İslam alemi için, ülkemiz için çok iyi olmasını diliyoruz Allah'tan. Sağlık, sıhhat, huzurla. Ee, altın, para bir şekilde kazanan önemli şey sağlık, huzur, iman. Bunları ekleyelim yani. Ee, altın olarak da alt, yani bir şey her zaman hiçbir zaman her zaman yukarı olmaz. Arada bir mola verir, alım fırsatı sunar. Altın her zaman ileri yönlü. Çünkü e, kıymeti olan, tükenebilir bir varlık olduğu için her zaman değerlenmeye devam edecek. Altından yana tercihlerini kullansınlar diyoruz yani her zaman.
Kolaylıklar diliyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim. Teşekkür ederim.